Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Bugün sizlerle birlikte Asus'un R O G Falcata klavyesini inceleyeceğiz. Falcata.
Hatırlarsanız bu yıl Computex fuarında Falcata klavye ile ilgili eğlenceli bir video çekmiştim. Hatta daha sonra fuar vlogunda da Recep'le yine bir bu klavyeyle yine eğlenceli bir çekim yapmıştık. Klavye bayağı ilgi görmüştü o zamanlar. Daha sonradan da bayağı yorum geldi. Bizden incelemesini isteyen epey izleyicimiz olmuştu. Nihayet klavye geldi ve inceleme şansını elde ettik.
Evet.
İsterseniz ilk olarak kutu içerisine bakalım neler varmış diye, çünkü çok şey var kutu içerisinde.
Klavyenin kendisiyle başlayalım. Doğal olarak iki parça halinde çıkıyor kutunun içerisinden. Yine bilek desteği de kutunun içerisine dahil edilmiş. Klavyenin ayakları var. Bu sayede yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yine iki tane de U S B link kablosu mevcut. Kablolar iki kısmı birbirine bağlamak için kullanılıyor. Burada isterseniz bizim şu an bağladığımız gibi kısa kabloyu kullanabilirsiniz. İsterseniz daha uzun bir kablo da kutunun içerisine dahil edilmiş. Yani iki tane ara bağlantı kablosu var. Ondan sonra bir de tabii ki klavyeyi bilgisayara bağlamak için U S B tip C kablosu mevcut. Yine iki parça bilek desteğini klavyeye sabitlemek için vidalar çıkıyor kutunun içerisinden. Tuş kapağı çıkartıcı var, yani keycap'leri değiştirebilmeniz için böyle bir aparat da çıkıyor. Bir adet uzatıcı da çıkıyor kutunun içerisinden. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız klavyenin U S B kablosunun ucuna bu uzatıcıyı bağlıyorsunuz ve sonra da alıcıyı ona bağlıyorsunuz. Bu sayede kasanız daha uzaktaysa alıcıyı klavyeye daha yakın bir konuma getirebiliyorsunuz.
Şimdi klavye ikiye ayrıldığı için doğal olarak bilek desteği de iki parça şeklinde geliyor. Bunu da doğal olarak klavyeye monte etmemiz gerekiyor. Onun için altı tane vida, bir de alyan da yanında geliyor. İki parçayı da bu şekilde monte edebiliyorsunuz.
Tabii ki her sistemde U S B tip C desteği olmayabilir. Bu bağlamda kutudan tip A'dan tip C'ye dönüştürücü adaptör de çıkıyor. Bir adet kontrol tuş kapağı çıkmakta kutudan. Garanti kartı, hızlı başlangıç kılavuzu ve R O G logo etiketi de diğer kutu içerikleri arasında.
Şimdi isterseniz biraz da klavye ile ilgili incelememize geçelim. Şimdi Asus R O G Falcata modeli Asus'un ilk Hall efektli klavyesi değil aslında. Ama ilk ikiye ayrılabilen Hall efektli klavyesi. <laughs> Sadece W A S D yani W A S D klavye olarak da kullanabileceğiniz bu klavye e-spor F P S oyuncular için tasarlanmış. Ama bunu yaparken de estetik görünümden ve lüksten de feragat edilmemiş diyebiliriz.
Klavye tam haliyle kullanıldığında diğer klavyeler gibi görünüyor fakat sadece W A S D kısmını kullandığınızda masanızda daha az yer kaplayarak farenize de daha çok yer kalmasını sağlıyor.
Şimdi o W A S D yani sol kısmında, şu kısımda R G B L E D ekran bulunuyor. Öyle bir şey eklemiş Asus. Bu ekranın üzerine de çok fonksiyonlu tekerlek tuş eklemişler ve bir üstünde de menüde gezinebilmeniz için Asus logolu bir tuş bulunuyor. Şimdi bu R G B L E D ekranda ses kontrolü, medya kontrolü, klavye aydınlatma parlaklığı, Rapid Trigger ayarı, etki noktası ayarı ve Gear Link ile özelleştirme ayarları bulunuyor. Gear Link artık Asus'un yeni yazılımı. Onu ileride bahsedeceğim. Kısacası yazılıma ihtiyaç duymadan bu ekrandan o ayarları hızlıca yapabiliyorsunuz.
Arkaya baktığımızda da Rapid Trigger tuşu olduğunu görüyoruz. Doğrudan bu tuşla Rapid Trigger'ı devreye alabiliyorsunuz. Yine iki nokta dört gigahertz Bluetooth ve U S B C modları arasında geçmenizi sağlayan bir tuş var. Burada üç adet U S B C portu ve yine U S B dongle'ımızı saklamak için bir tane bölme yer alıyor. Alt kısma geçtiğimizde bilek desteği ile beraber olan plaka desteğini görüyoruz. Asus bu şekilde bir tasarım uygulayarak klavyenin masada sabit kalmasına da odaklanmış. dört yüksek, dört alçak olmak üzere sekiz adet ayak bulunuyor. Bu ayakları el yapınıza göre oyun oynarken nasıl rahat ediyorsanız o şekilde ayarlayabiliyorsunuz.
Bu alt kısımda çıkarılabilir silikon bilek desteğini kutuda gelen altı vida ile klavyeye sabitleyebiliyorsunuz. Zaten başta söylemiştim bunu. İsteğe bağlı olarak hiç de takmayabilirsiniz. O size kalmış bir durum yani. Şimdi isterseniz kablo bağlantı detaylarına girelim. Bağlantı sorunu yaşamamak için üçüncü parti bir kablo kullanmak yerine kutudan çıkan orijinal U S B C kablosunu kullanmanız gerekiyor. Bunu Asus da söylemiş, belirtmiş. Ben de belirtmek istedim. Özellikle bir de şarj ederken U S B A'dan U S B C'ye bir kablo kullanıldığında güç akımı düşük olacağından klavyenin önce sol tarafı şarj oluyor, daha sonra sağ tarafına geçiyor. O yüzden bunda da U S B C'den U S B C'ye kablo kullanılırsa her iki tarafı da eş zamanlı bir şekilde şarj edebileceksiniz.
Klavye R O G Speed Nova sekiz K kablosuz teknolojisine ek olarak kablolu U S B ve Bluetooth bağlantısını destekliyor ve aynı anda beş cihazı birden bağlanabiliyor. Kablolu ve kablosuz modlar sekiz K'ya varan polling rate, yani saniyede sekiz bin raporlama sunuyor ki bu sayede gecikmeyi sıfır nokta yüz yirmi beş milisaniye kadar düşürebiliyoruz. Şimdi klavyede bir de Rapid Trigger tuşu var demiştik. Peki Rapid Trigger ne işe yarıyor? Bundan da kısaca bahsedelim. Hall Effect klavyelerde olan bir özellik bu ve klavyeden parmağınızı tam kaldırmadan da tekrar basmanızı mümkün kılıyor. Tabii ki bu bazı oyunlar tarafından hoş karşılanmayabilir. Bunu araştırmanızda fayda var. Eğer sorun olacaksa tek tuşla bu özelliği kapatabiliyorsunuz. Şunu da eklememizde fayda var. Varsayılan olarak bu özelliği aktifleştirdiğinizde sadece W A S D tuşları için geçerli olacak. Eğer farklı tuşlarda kullanmak isterseniz de Gear Link uygulaması üzerinden bunu ayarlayabiliyorsunuz.
Şimdi keycaps'lere geçelim. <laughs> Ben keycaps demeyi seviyorum.
Tuş başlıkları.
<laughs> Evet. A B S veya P P B T tercihi kişiden kişiye değişebilir elbette. Fakat Asus Falcata modelinde P B T kullanmış. Siyah renkte olan bu keycap'lerle R G B ışık iyi duruyor. Zaten hani çıkarmıştık switch'leri de. Bir de switch'lerden bahsedelim. Asus burada benim de sevdiğim Hall Effect switch'lerini kullanmış. Yani R O G Hall sensörü sayesinde oldukça iyi bir hassasiyete sahip. Yani ben yanlışlıkla demin değdim de kullanırken basmış bir yerlere. <laughs> Net giriş algılama, düşük elektriksel gürültü ve parazitin yanı sıra üstün performans gösteriyor. Hızlıca değiştirilebilen R O G H F X V iki manyetik anahtarlar, işte switchler sayesinde klavye sizi her türlü tatmin ediyor diyebilirim aslında. Yani Asus bu switch işini biliyor diyebiliriz bence.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de switchlerin başarılı olduğunu düşünüyorum fakat kullanıcılar dilerse gerçek zamanlı olarak switchleri değiştirebiliyordu.
Evet. Bir de anahtarlığın altındaki dört katmanlı entegre sönümleyici de vuruş seslerini engelleyip daha yumuşak bir yazma deneyimi ortaya koyuyor. Yani bilmiyorum, ofis klavyesi demek yanlış olur ama gerçekten <laughs> çok sessiz klavye. Yani oyuncu klavyesi oldukça sessiz ve yumuşak.
Burada bence mekanik klavye değil manyetik klavye olmasının etkisi de var.
Evet. Artık sanırım bu klavyeyle birlikte Armoury Crate kullanmayacağız. Bu sefer yeni bir uygulama var. Asus'un yeni web tabanlı olarak sunduğu Gear Link uygulaması. Şu an beta aşamasında. Asus bu yazılımda her şeyi basit, sade ve kolay anlaşılır bir şekilde yapmış. Yani kolayca değiştirebileceksiniz. Daha önceki kullandığınız Armoury Crate'de de vardı o çünkü yani. O karmaşıklık yok. Hemen ayarları çak tak güncelle, şeyleri, tuş renklerini değiştir, geçişleri değiştir, R G B vesaire kolayca yapabiliyorsunuz.
Aynı zamanda klavyeye yazılım güncellemesi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz de elimizdeymişken hem klavyenin hem de dongle'ın firmware'ini güncelledik. Tabii ki güncelleme için ikisinin de bilgisayara bağlı olması gerekiyor. Klavyenin de U S B ile bağlı olması şart.
Bataryadan bahsedelim biraz da. R G B açık değilken klavyenin pilinin iki yüz saate kadar gittiğini belirtiyor Asus. Bir manyetik klavye için bu iyi bir rakam bence.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Aynı fikirdeyim açıkçası. iki yüz saat tabii ki güzel bir rakam. Bluetooth veya iki nokta dört gigahertz kullanımına göre de bu süre değişebilir tabii ki.
Yani çünkü zaten gerçekten bu tarz bir oyuncu klavyesinin zaten çok fazla güç tüketeceğini biliyoruz kablosuz kullanıldığında. Yani bir Steam Deck gibi düşünebiliriz aslında. Çok normal bir şey. iki yüz saat güzelmiş.
Evet, biraz da bence oyun deneyiminden bahsedelim. Sen birkaç oyunda denedin klavyeyi.
<laughs> Evet, keşke daha fazla oynayabilseydim. Vakit çok dardı. Klavyenin hassasiyeti çok yüksek. Yanlışlıkla dokunsam bile herhangi bir işlemi tetikleyebiliyorum. Ben kısa sürede ancak Apex Legends, Forza Horizon beş, Diablo dört gibi oyunlarda klavyeyi deneyebildim. Ve şimdiye dek kullandığım oyuncu manyetik klavyeler arasında hem en sessiz tuşları olan klavye hem de tuş hassasiyeti bu kadar iyi olan klavye diyebilirim bence.
Evet, güzel bir tuş hassasiyeti var. Tabii ki bunu yine yazılım içerisinden de ayarlayabiliyoruz.
Aynen öyle. Evet, zaten bir de altındaki silikon bilek desteği de elimi havada bırakmadı. Yani hep elim yapışık bir şekilde klavyeye oynayabildim. Ki şey, e-spor oyuncusu ol, olmadığım halde bunu söylüyorum. Ama e-spor oyuncusu için daha güzel olacaktır. Çünkü sadece şu kısmını alıp şöyle kavrayıp bu şekilde aldığında bence güzel sonuçlar elde eder.
Çok büyük rahatlık oluyor. Özellikle uzun oyun maratonlarından sonra ben böyle biraz klavyeyi yan çevirmek istiyorum nedense, yani düz durunca yoruluyorum.
Evet. E zaten şimdi şu kısım çok büyük buna göre. Çünkü bu kısmı kullanıyoruz aslında oyun oynarken. E, elbette bazen kısa yollar oluyor ama onları da e, atayabiliyoruz. Makro tuşu var, makro kısa yolu var burada. Zaten yapabiliyoruz bence. Ama F P S oyunlarını düşündüğümüzde zaten buraya kullanacağız. <laughs>
O zaman artık artılar ve eksilerden bahsedebiliriz. Hall Effect switch'ler çok iyi bir performans sunuyor. Bunu artı listesinin başına koyabiliriz. Klavye üzerinden kontrol edebilme gerçekten güzel. Buradaki tuş ile birçok ayarı kontrol edebiliyorsunuz. Kullanımı rahat, ikiye ayrılabilen, çıkartılabilen bir yapısı var. W A S D klavye olarak kullanabiliyorsunuz. Elinizin yapısına göre de ayarlanabilen yüksek alçak klavye ayakları mevcut.
Bu artılar bu arada bizim ortak fikirlerimiz. Bilek desteği veya klavyenin herhangi bir kısmında el izi kalmıyor. Özelleştirme yapabilmek için de Gear Link gibi bir uygulama kullanabiliyor olmamız da güzel. İstediğimiz gibi özelleştirebiliriz. Eksiler diyeceğim ama çok da büyük eksiler değil aslında. Sadece bir tanesi hariç. Ben klavyeyi zaten çok beğendim ama keşke bu iki klavyeyi birleştirirken arada bir mıknatıs o e, sistemi olsaydı da hani ben böyle bastırmak zorunda kalmasaydım.
Aynı fikirdeyim.
Evet, yani keşke olsaydı. Onun dışında, yani o olsaydı bence tam olacaktı benim için, öyle söyleyebilirim. Bir de şeyi düşündüm. Çok büyük bir şey değil ama şu üstten link kabloları var, yani bağlantı kabloları, iki parçayı birbirine birleştirebilmek için bağlantı kurabilsin diye. Hani keşke acaba hani bunu da gizleyebilecek bir mekanizma olsaydı, bilemiyorum, şu an öneride bulunamadım ama hani tas, görüntü olarak bunu bence görmeseydik daha mantıklı olurdu gibi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun burası için?
Biraz kaçınılmaz olmuş diye düşünüyorum açıkçası. Hani gizlemek ancak şöyle olurdu. İki tane bölme arasında ASUS'un kendi özel bir standardıyla kablosuz iletişim olsaydı belki o sorun tamamen çözülmüş olurdu. Ama tabii ki o da belki biraz gecikmeye sebep olabilirdi diye düşünüyorum.
Kapak falan olabilirdi şurada.
Hı hı.
Bu ikisini taktıktan sonra bilmiyorum, belki bir şey olurdu buraya. Hani o kabloyu göstermemek için.
Yine iyileştirilmesi gerektiğini düşündüğümüz noktalardan bir tanesi de buradaki ses ayar tuşu. R G B ekranda örneğin ses ayarı yaparken, ses yükselirken veya alçalırken ses seviyesini ekranda eş zamanlı bir şekilde görebilsek iyi olurdu. Tabii ki Windows'ta görebiliyoruz ses seviyesini ama hani buradaki ekranda da görebilsek bence daha işlevsel olurdu.
Hı hı.
Bence de. Şimdi Falcata'yı sizler kadar ben de çok merak ediyordum. Kullanmayı istiyordum ve hayal kırıklığına uğratmadı açıkçası. Yani tam aklımdaki gibiydi. Zaten fuarda da deneyimlemiştim, kısa da olsa. Şimdi fikirlerimi söyleyeceğim hani sonuç olarak. Asus R O G Falcata oyun klavyesinin ikiye ayrılabilen tasarımı, hassasiyeti, oldukça iyi hissiyat veren Hall Effect switchleri ile gerçekten iyi bir iş çıkarmış. Birkaç katmanlı köpük, premium sensörlerin yanında klavyenin açısını istediğimiz gibi ayarlıyor olmanız da rekabetçi oyunlar için ekstra güzel olmuş bence. Fiyatı elbette pahalı. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Fakat Hall Effect ve ikiye ayrılabilme özelinde değerlendirilmesi gereken bir klavye. Özellikle F P S kovalayan e-spor oyuncuları Falcata'yı göz atabilir diye düşünüyorum. Kısaca fikrim bu şekilde. Zaten artıları eksileri söyledim. Sen ne düşünüyorsun peki?
İnovatif bir ürün olmuş açıkçası. Yani sadece kabloyla bağlanıyor olsaydı belki biraz, sonuçta cihazı birbirine bağlayan bir kablo var. Bir tane P C'ye giden kablo olacak vesaire. Biraz böyle kablolarla boğuşmak gerekebilir diye düşünüyorum ama cihazın aynı zamanda hem Speed Nova sekiz bin hertz polling rate'e sahip olması hem de Bluetooth desteğinin olması cihazı kablo karmaşasından uzaklaştırıp bu inovasyonu korumasını sağlamış. O açıdan güzel bir klavye olduğunu, inovatif bir klavye olduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Yani ikiye ayrılmasa mıydı demek istedin? Orayı anlayamadım.
Yok, ben ikiye ayrılması gayet güzel olmuş diyorum.
Hı hı.
Fakat ikiye ayrılıp sadece kablolu olsaydı, kablosuz seçenek sunmasaydı etrafta çok fazla kablo olacaktı.
Ha, anladım. Hı hı. E tabii ki aynen öyle. Şimdi burada zaten diğer klavyelerden bu klavyeyi ayıran özelliklerinden birisi o. Hem kablosuz kullanabiliyorsunuz, hem bu kabloyu komple çıkarıp sadece şu kısmı kullanabiliyorsun bir kere. Aynı zamanda manyetik klavye ve şey ikiye ayrılabiliyor. Yani bilmiyorum, onu bir daha söyledim.
Evet.
Aynı şeyleri bir daha söylüyorum.
En önemli özelliği yani.
En önemli özelliği, bir daha <laughs> altını çizerek çizmiş oldum yani. Bunu sadece masaya koyduğunuzda zaten bu kısmı işe yarıyor. En çok kullanılan kısım olduğu için. E, fareyi de istediğin özgürlükte şey yapabiliyorsun, dolandırabiliyorsun masada. Yani fare için geniş bir alan kalıyor. Bir de yazılıma bağımlı olmadan şu kenardaki menüden işlemler yapabiliyor olmak da güzel olmuş açıkçası. Ve onu da buraya almışlar. Bu burada olsaydı o da şey olurdu. E, bunu da kullanmak zorunda kalırdın.
Evet. Armoury Crate yerine Gear Link kullanmak da büyük bir kolaylık olmuş arkadaşlar. Tarayıcı üzerinden takılma olmadan klavyeyi rahat bir şekilde konfigüre edebiliyorsunuz. Dediğim gibi benim klavyelerde sevmediğim özellik bileğin kopup gitmesi, bileğin böyle klavyeye bir türlü düzgün yapışamaması. Yani mıknatıslı bile olsa bilek böyle zorlu oyun seansları esnasında klavyeden ayrılıp bağımsızlığını ilan edebiliyor.
Hı hı. <laughs>
Ben buna sinir oluyorum. O yüzden bu bilek desteğinin klavyeye sağlam bir şekilde vidalarla böyle sıkı sıkıya tutulmuş olması Çok hoşuma gitti.
Vidalarla.
Ona tekrar değinmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Yani biz beğendik açıkçası. Hall effect olması iyi olmuş. Klavyeyi istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Switchlerini sökebiliyorsunuz. Keycap'lerini sökebiliyorsunuz. Fiyatı tabii ki yüksek fakat F P S oyuncusuysanız göz ardı etmemeniz gereken bir klavye olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, zaten hani normal bir klavye bakan, hani çok böyle oyun oynamayan bir kişinin tabii ki de bu kadar pahalı bir klavye almasını beklemiyoruz. Çünkü zaten tüm özelliklerini kullanamayacaktır.
Muhtemelen.
Aynen öyle. Biz sadece hani öne çıkan özelliği oyunculara hitaben olduğu için onu da özellikle söylemek istiyoruz.
Evet. Bugün sizlerle birlikte ASUS'un R O G Falcata <laughs> klavyesini inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.